Arkadaşlar bugün sizler birlikte Tuğsem'le birlikte bir tane Roblox videosu çekiyoruz. Bir de arama oyunu. Hemen başlayalım. Neydi onun adı? Şimdi kutu olalım. Kutu olalım. Sandık. Buradaki sandığı. Arkadaşlar buradan gizleneceğiz. Gizleneceğiz. Acaba bizi kim bulabilecek? Sen nerede acaba? Çatı neredesin yazayım. Yok. Neredesin yazalım. En azından onu kabul ediyor. Bu mu oldu yanıma geliyor ya. Gelmiyor. <laughs> İstemiyorum. Yanıma gelme. Yanıma gelme. Güzel oyundan bakacağım. Heh, burada. Bir an gitti sandım bir şey ya yazmıyor da. <laughs> Köylü yazıyor. Kesin şuradaki adam bak. Ha, benim olduğumu sanmadı şuradaki kız gibi. Hareket ettim şuradaki veya şuradaki görünce beni yakalar. Hareket etmiyorum ya. Jetonum 32'ymiş. Kutuyum. Kutuyum. Kutuy. Kutu. Lan. Ku. Lan. Ku. Hayır. Yo. Kırmızı oldum. Yo, üst kata gelip Tuğsem'i. 3, 2, 1. Kırmızı. Yeah. Aha. Aha. Bulduk. Bulduk Tuğsem'i. Yeah. <laughs> Hadi. Hadi birilerini avlayalım. Kitap. Hele. Kitap, kitap, kitap gel buraya. Kitap. Kitap. Vur kitaba. Kitaba vur. Kitap kaçıyor bizden. Kitabı yakala. Kitap yok. Kitap. Kitap nereye gitti? Yok o değil. Mum olabilir mi? Yok değil.
Hemen başka birisini bulalım. Hadi ya. Kutu, birisi kutu olmuştur. Ne olur. Hadi birisi bulmak istiyorum. Bence bulamıyorum. Çok garip. Bir saniye. Neyse. Arayanlar sürücü zamanında ortadan kaldırmadı. Sürücüyü bulamıyor musun? Game Pass'e gidelim. Görevimiz Tuğsem'i bulmak. Dirit. Dirit dirit dirit. Dirit. Olabilir. Why not? Dirit. Tuğsem'i bulma challenge. Dur. Video çekiyorum. Aha, Tuğsem çıkmış oyunda. Arkadaşlar neyse, kendimiz devam edelim. Bakalım. Dur. Bakalım çevrim dışı mı? Evet, çevrim dışı. Hadi kendimiz oynayalım. Arkadaşlar. Beni de satmazsın be aga. Beni sattın Tuğsem. Dur. Beni sattın Tuğsem. Neden yaptın bunu? Neden yaptın bunu? Belki şarjı bitiyordu, neyse. Hadi yeni bir tur başlayacak. Böyle bir gün yakalanmak istiyorum. Bunun kılığı olmak istiyorum. Bu olacağım. Aha, burası. Araba olur. Masa oluyor. Hayır hayır hayır. Pes gelme.
Ay cidden mal lan. O da mal. Arkadaşlar sesimi çıkarmadım. Şu odaklandım. İpucu. Neyse. Beni fark etmez inşallah. O kadar nasıl fark etti lan? Adamın kılığına girelim. Adamın kılığına girelim. Sekir. Hiç bulamaz. Hay kaç. Kaç. Kaçın. Kaçın. Yes, sandalyeye kaçıyor. Sandalyeye kaçıyor. Sandalyeye kaçıyor. Araba olacağım. Araba. <laughs> Kaçıyorum, kaçıyorum, kaçıyorum. Hayır. Hayır ya. Ne güzel buldum. Çimenler olabilir. Dikkat edin. Buradaki bir şey olabilir. Yok değil. Değil. Burada bir şey. Bu. Hayır. Bu. Ya. Bir şey de bulayım ya. Bir şey de bulayım ya. Bu olabilir. İki tane çöp kutusu olmaz burada. Hayır. Herkes evleri inceliyor. 3 tane kişi kaldı. Neden bulamıyorum? Neden burada? Mesela bunların üstünden geçiyorum. Bununla iki. Mutfağa bakıyorum. İki tane tarayıcı var. Ya. Arkadaşlar neydi onun adı, olmadı. Yine her zamanki gibi kaybetti. <laughs> Neyse. Hadi parkur yapalım. Parkur, parkur. Aduket. Ya bak. Bir şeyi hareketli yapınca hep kaybediyorum. Hareketli yap. Bu sefer de hareketli yaptım. Kaybettim. Neyse ağacın üzerine atlasaydım daha şeydi.
Arkadaşlar Roblox'ta en sevmediğiniz şey değil mi? Şey başlamadan önce biraz sohbet edelim. Şöyle yazı yazarken hep şöyle dur bakayım. He, şunun gibi arkadaşlar şuradaki gibi sansür çıkıyor. O çok ya neden çok artık kamp alanı olacak. Şu an biraz bekliyoruz. İki tarayıcı 8 oyuncu. Ayıp oldu kardeşim. Biz neden buradayız? Neden buradayız? Biraz zaman verdi onlara onun için. Saklanın, kötüler geliyor. Geliyor, geliyor, geliyor. 3, 2, 1 biz geliyoruz. Ciao. Bir kez. Şundan bir tane kampta. 3 tane kamp. Bu. Bir anda görmemiştim. Ve yeah. O değil, o değil kardeşim. Bu olabilir. Şu olabilir. <laughs> Kardeşim o da öldü. Hadi gidiyoruz, daha çok kötü. Gidiyoruz, gidiyoruz. Birileri bulmaya. Yatacak yerler. Kahve vardı burada. Arkadaşlar her tarafı tanıyalım ki. Sonra belki bir değişiklik varsa. Bunu olabilir mi? Yok. Değil. Ha bir gün biz kazanalım ha. Bulduk, bulduk, bulduk. Bir tane bulduk. Çat. Hadi koşun ya. Şunu yakalayın ya. Bir tane var. Bu da bu. Of. Arayan bizler kazandık. Oh, biz kazandık.
Neyse. Arkadaşlar son bir maç daha oynayalım. Son bir maç daha oynayalım. Sonra videoyu bitireceğim. Şurada dans edelim diyeceğim ama dans tuşu yok ya. 92 tane şeyimiz var. Bir yerde dükkan var mı? Block shop. Ne alabilirim burada? El şapka. Saç var, yüz. Neyse geç. Ne var? Sakal mı alsak, ne alsak? Fedora şapka mı? Taktım. Taktım, böyle bir saçım var. <coughs> Valobadi. Dur lan, ne para saltar. Kitap oldum, kitap oldum. Çok güzel saklandık bence arkadaşlar. Bizi burada hiç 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 bulamazlar. Ama da bilgisayar olmuşlar. Ben de kitap oldum. Yeah yeah. Ben de kitap oldum. Yeah yeah. Yeah. Bilgisayar olarak acaba ilk bana gelirse sesiyle gidiyor. Hayır hayır. Hayır. <laughs> Ödüm koptu. Burada da birisi var. <coughs> Şşt, sessiz ol kanka. Dur bulamaz ki yazacağım bir belki Türk vardır. Ki bulamaz ki. Dırırı dırırı bulamaz ki beni kimse. Çünkü saklandım. Bulamaz ki dedim, sinirlendiler. Hadi son tur, bunu da kazanalım, videoyu bitireceğim. Aa, yeşil gitti. Kaç tane renk var? Bak kaç renk. Turuncu, yeşil, mavi, kırmızı. Hep bana gelecek, bana gelecek, bana gel. Bana. Herkes bana gelip sonra duruyor.
Allah'ım arkadaşlar, arkadan sohbet sesi geliyor. Özür diliyorum. Hadi no. Kalp please no. Ben yokum, ben yokum, ben yokum. Ben altındayım. Ben altındayım, altındayım. Kimse giremez. Ya nasıl yakaladı ya? Nasıl yakaladı? O da bilgisayar, biliyorum, bilgisayar o da. Bilgisayar. Arayanlar kazandı. Yeah. Arkadaşlar şimdi bitiriyorum. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Like atmayı, aşağıdan like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye.